Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yahşi Cazibe, Koca Koca Yalanlar, Kuruluş Osman ve son olarak Kendi Düşen Ağlamaz dizisinde rol alan Hakan Yılmaz, baba acısıyla sarsıldı. Ünlü isim acı haberi Serdar Gözelekli'nin yönettiği D Medya imzalı Sıcak Büfe adlı sinema filminin çekimi esnasında aldı. elli dört yaşındaki ünlü oyuncu Bodrum'da yaşayan babası Necdet Yılmaz'ın organ yetmezliği nedeniyle vefat ettiğini öğrendi. seksen iki yaşındaki Necdet Yılmaz'ın bir süredir yaşlılıktan kaynaklanan sağlık sorunları nedeniyle yatağa bağlı yaşadığı belirtildi. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Hakan Yılmaz babasını son yolculuğuna uğurlamak için bu akşam eşi Elif Yılmaz'la beraber Bodrum'a uçacak. Hakan Yılmaz aldığı haber sonrası acısını sosyal medya üzerinden paylaştı. Ünlü oyuncu, canım babamız Necdet Yılmaz'ı bu sabah sonsuzluğa uğurladık. Yattığı yer huzurla dolsun. Cenazemiz yarın öğlen namazına mütakip Yalıkavak Merkez Camii'nden kalkacaktır. Yılmaz ailesi ifadelerini kullandı. Biz de Hakan Yılmaz'ın babasına Allah'tan rahmet, Hakan Yılmaz'a başsağlığı dileklerimizi sunuyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.